Yılların deneyimi, güveniyle yanında. Hayal etme, harekete geç hemen şimdi. O'yes İnşaat, yıllardır destekleyen, her adımda seninle, hayallerini gerçekleştiren. Hayallerini ertelemeyi bırak. O'yes İnşaat sana güç katmak için burada. Yarına değil şimdi başla. Hayal etmeye, geleceğe doğru bir adım daha. Güvenle seninle.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Bugün Didim şubemizdeyiz. Evet, Didim'in liman yolu üzerinde villalar tanıtmaya geldik size. Burada 500 metrekare arsa içinde bitişik nizam iki tane villa var. Her biri havuzlu, bahçeli, otoparklı. 3+1 ebeveyn banyolu yatak odası da mevcut arkadaşlar. Ve denize 3. koya, plaja, çok güzel plaj gerçekten. 3. koya plaja 1 kilometre. Didim D Marin Marina'ya 1,5 kilometre mesafede. Konum muazzam, evlerimiz çok güzel, iskanlarımız alınmış arkadaşlar. Normalde fiyatlarımızın hepsi burada 8 tane villa var. Tanesi 18 milyon ama bir tanesi arkadaşlar 13 milyona verilecek. İstediğinizi seçip alabiliyorsunuz bu 7 villa içinden. Bir tanesi zaten köşe satılmış. Şimdi size ufak bir bilgi vereyim. Burası otopark girişimiz bu arada. Bir de ayrıyetten böyle güzel bir girişimiz var. Hemen yaya olarak giriş diyelim. 3'e 5 havuzlarımız mevcut. Havuz motorlarımız yeni nesil standartlara uygun arkadaşlar. Artık böyle olması gerekiyormuş. Dışarıda olacak. Bunun kabinleri, kapakları geliyor. Şimdi iki tür evimiz var. Gördüğünüz gibi binalar şaşırtmalı. Bakın birisi dışa çıkmalı, birisi içeride. Örneğin burada kamelyanızda otururken şöyle söyleyeyim size. Uygulamalı. Kamelyada otururken yan komşunun ön tarafı zaten bu böyle kaldığı için hiçbir şekilde onlarla bir görüş açınız olmuyor. Eğer derseniz ki Erkan havuzum arka tarafta olsun, ben gölgeyi daha çok seviyorum, sıcakta böyle gölge arkada hem havuz başında otururum diyorsanız o zaman bunun yanındaki evi alacaksınız. Ender abi hemen biz oraya bir geçelim hızlıca. Evet, bu evimizin özelliği de böyle arkadaşlar. Ön tarafta havuzunuz yok. Eğer böyle özelinize daha bir namahrem olsun diyorsanız arka taraftaki hemen havuzu gösterelim. Bu sefer de ön bahçeniz biraz ufalıyor, arka taraf büyüyor. Diğer evlerde ön büyük, arka taraf daha ufak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burası şu an Ön taraf çok güzel gölge alıyor. Öğleden sonra akşama kadar orası full güneş. Tabii güneşlenmeyi seviyorsanız, D vitamini hastasıysanız orayı tercih edin derim. Ama tercih sizlerin. Dediğim gibi istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bu tarafta arka, önümüzde villalar var. Onların da kör cepheleri gördüğünüz gibi herhangi bir pencere vesaire yok. Burası böyle daha namahrem ve özel. Hemen mutfak penceresi de zaten burası. Buradan da güzel servis yapabilirsiniz. Artık o da sizin keyfinize kalmış. Haydi öbür eve geçelim abi. Hemen tekrardan ufak bir detay daha göstermek istiyorum. Bakın ana yola 50 metre mesafedeyiz arkadaşlar. Orası direkt sağa döndüğünüzde sizi hemen marinaya, sahillere, plajlara, eğlence merkezlerine götürüyor. Dediğim gibi 1 kilometre mesafe, konum gerçekten çok çok güzel. Bu taraftan da isterseniz yolu kullanabilirsiniz. Eğer arkalardan geliyorsanız burada da yolumuz mevcut. Evet, buyur gel abi. Dış cephelerimiz çok güzel. 3 renk kullanılmış. Balkon içleri beyaz. Bu taraflarda böyle krem tonlar, koyu kahve arkadaşlar. Ve dış ambiyans ışıkları çok güzel dizayn edilmiş. Dekoratif mineral sıva, ısı ses yalıtımı, gördüğünüz gibi mantolaması, her şey mevcut. Evimizde Dekamik, EGP'nin PVC'leri kullanılmış. Elektrikli panjurlarımız standart arkadaşlar. Ve şöyle de güzel bir girişimiz mevcut. Evimizin kapalı kullanım alanı 115 metrekare arkadaşlar. Gayet güzel bir yazlık için ya da yaz kış yaşamak için, çekirdek bir aile için bence çok çok ideal. 3 tane yatak odası gayet hoş. Çok güzel geniş bir salonumuz mevcut arkadaşlar. Burada tam 45 metrekare büyüklüğünde harika açık mutfak bir salonumuz var. Ender abi şu an sırtını mutfağa verdi. Televizyon ünitemiz için yerlerimiz burada hazır. Şurada bir baca deliği görüyorum. İsterseniz buraya belki ileride kuzineli soba ya da şömine koymak isterseniz sanırım onun da altyapısı yapılmış. Hemen bu tarafta güzel bir mutfağımız var. Porselen tezgah kullanmışlar arkadaşlar. Bunlar da şimdi yeni moda. Böyle alınlıkları da komple onlardan giydirilmiş. Bol bol dolaplarımız var. Buranın da böyle az önce gösterdiğim gibi güzel bir sürgülü camı mevcut. Bulaşık makinemizin yeri, ankastremiz, pardon, granit tezgahımız arkadaşlar, lavabomuz ve büyük bir buzdolabı yeri bırakılmış. Burada da ayrıyetten şöyle, pardon, buradan açmalı. Vestiyer nerede diyeceksiniz. Burayı da bakın güzel vestiyer olarak değerlendirmişler. Altına da hemen böyle bir ayakkabılık. Sol tarafımızda merdiven çıkışına denk gelmiş ki güzel olmuş gerçekten. Burada da böyle bir lavabomuz ve WC'miz mevcut arkadaşlar. Hemen yukarıya doğru çıkalım. Adım takip gör sensörlü lambalarımız var.
Korkuluklarımız camdan yapılmış arkadaşlar. Şuraların tabii çıtaları gelecek. Şimdi hepiniz çok dikkatli izleyicilersiniz biliyorum. Gözünüze takılabilir. Buralar sivri böyle çıkmış. Buraların çıtaları gelecek. Nereden başlayalım? Hemen buradan başlayalım abi. Evet. Burada güzel bir genç odamız var arkadaşlar. Gene çift kişilik güzel bir oda. Fransız balkon ve burada da ayrıyeten şöyle güzel bir balkonumuz yapılmış. Burada şimdi merkezi soğutma sistemi, ısıtma sistemi, klima takmak isterseniz arkadaşlar bir tane büyük üniteyle merkezi tam olarak hepsi evinizde soğutabilirsiniz ya da 4 tane küçük klima. Hani çok fazla görünmesin diyorsanız bir tane merkezi klimayla bu işi halledebilirsiniz. Evet, burada güzel bir ortak kullanım banyomuz var. Duvardan duvara böyle güzel büyük bir duşakabinimiz, gömme rezervuar. Gir abi. Hemen burada böyle dolaplarımız. Sol tarafta böyle bir raflık dolap. Burada da Hilton lavabomuz arkadaşlar. Gayet şık, modern. Neyi var? Çamaşır makinesi yeri. Evet, burada. Burada da termosifon yerimiz arkadaşlar mevcut. Hemen burada ikinci misafir odası diyebiliriz. Ya da çocukları artık oda ayarlayabilirsiniz. Gene çift kişilik güzel bir yatak odası arkadaşlar. Tavanlarımızda bolca ışık var. 3, 6, 9 tane güzel gömme spot ışıklar mevcut. Hemen burada da böyle ön tarafa bakan güzel geniş bir balkonumuz var. Cam balkon. Ve hem havuzumuza bakıyor hem otoparka bakıyor. Karşımız zaten güzel kilit parke taşlarla yollarımızda yapılmış. Palmiye ağaçlarımız ekilmiş. Gerçekten mis gibi bir ev. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle konumu arkadaşlar muazzam. Konum gerçekten evlerde bazılarınız için çok çok önemli diyorsunuz. Hemen ebeveyn banyolu yatak odamıza girişimizi yapalım. Güzel bir banyo arkadaşlar. Köşelere de böyle hatta fayans ustamız güzel raflık da yapmış oraya şampuanlarınızı koymanız için. Duş jelleri vesaire. Evet, güzel gene büyük geniş bir yatak odası arkadaşlar. Burası da ebeveynler için. Hemen Fransız balkonumuz burada da mevcut. Açıp havalandırmanız için. Sinekliklerimiz tabii ki standart arkadaşlar. Otomatik çim sulama sistemleri de mevcut arkadaşlar. Alındıkça yapılacak. Bilginiz olsun. O da dipnot olarak mal sahibi tarafından bize söylendi. Az önceki çıktığım balkona burası da hemen çıkıyor.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Drone görüntüsü aldım. Onu şimdi videonun sonuna ekleyeceğim ama dediğim gibi villalarımızın normaldeki piyasa fiyatları 18 milyon. Bir tanesi için kampanya yapmışlar arkadaşlar. 13 milyon lira ve dediğim gibi seç beğen al yapmışlar. Hani şu ev demiyorlar. Hangisi hoşuna giderse vatandaşların gelsinler buyursunlar alsınlar dediler. Evet, şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. İyi seyirler diliyorum.